Bugün sizlerle hafta sonu kahvaltıları için sarımsaklı ekmek yapacağız. Malzemelerimiz 8 dilim ekmek, 8 dilim şu şekilde her ekmeğin üzerine birer tane gelecek şekilde kaşar peyniri. Her ekmeğe 1,5-2 tatlı kaşığı dökülecek şekilde zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı kekik, 5 diş büyüklü küçüklü sarımsak, sarımsakları dövmek için tuz. Sarımsaklı ekmeklerimiz için sarımsaklarımızı dövdük ve yağımızın içine alıyorum. Bu arada sarımsak miktarı sizin arzunuza göre azaltabilirsiniz. Biz biraz sarımsaklı sevdiğimiz için fazla kullanmış olabiliriz. Bir tatlı kaşığı dolu kekiği de atıyorum. Ve bunu bir güzel yine homojen hale getireceğim karışımı. Karışımımızı homojen hale getirdik. Her ekmeğin üzerine 1,5-2 kaşık kadar yayıyorum. Yine burada yağ miktarı da sizin yine arzunuza göre azalabilir, çoğalabilir. Malzememizi ekmeklerimizin üzerine güzelce yaydık. Şimdi kaşar dilimlerimizi her ekmeğin üzerine gelecek şekilde birer tane koyuyorum kaşar dilimini. Siz isterseniz rendeleyip de koyabilirsiniz. Biz böyle bütün daha çok hoşumuza gidiyor. Bütün koyuyoruz. Yağ miktarını, sarımsak miktarını arzunuza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hafta sonu kahvaltıları için güzel bir lezzet olacak. Ve hazırladık. 200 dereceli fırına atıyoruz. Kaşarlar eriyip hafif kızarıncaya kadar fırında tutacağız. Kaşarlarımız eriyip hafif pembeleşinceye kadar fırında tuttuk ekmeklerimizi ve aldık fırından, servise hazırladık. Afiyet olsun.